Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle Zula oynayacağız arkadaşlar. Yanımda ALGÜN var. Ee, o da bugün konuğum. Bugün Keleş'le oynayacağız arkadaşlar. Size yedi yüz Zula paramı kıyıp da video için Keleş aldım. Bundan önce e, dur hemen girelim buraya.
Zula parası.
<laughs> Zula parasıyla aldım. Bir de
Ha bu arada iki tane C S G O videosu çekmiştik.
aa, iki tane
Salih'in bu kıçı kırık O B S'si yüzünden ikisi de gitti.
aa, evet ya.
Salih size numara yapıyordu. Aslında ben oynuyordum arkada. Salih sunum yapacaktı. Ama çöpe gitti.
Yalan atıyor, yalan yalan <laughs> yalan.
Video maalesef çöpe gitti. Çok da iyi oynamıştım.
Yalan atıyor. Yalan atıyor. Ben oynadım.
Yalan atmıyorum. Ya zaten video gitti yani. Bir önemi yok. Video zaten gitti. Şaka yapıyorum şaka.
Öyle.
Konuktum ben, konuk.
Bu zaten konuktu orada da ALGÜN konuktu.
Konuktum ama Salih hiç oynamıyordu.
O keleşin sesi harika.
Çünkü Salih'in C S G O oynaması...
Dur ben neydim?
İşte Salih'in uzun olduğu oyun.
Ben Gladio muydu? Ha ben Gladio'yum, Zula'ları aşlayacağım. O zaman buraya gideceğim.
Zulalar Keko. Keko.
Şöyle. Bekleyin bekleyin, çok güzel.
Bro şeye benziyor oğlum. <laughs> Arka sokaklarda kim var?
Bekleyin.
Kimden? Mesut'a benziyor arka sokaklardaki. Şapkası falan. Balıkçı şapkası.
Bekleyin bekleyin. Ben daha ısınamadım o yüzden. Hop. Buradan girmek olmaz şimdi. Aa, aşlarlar bizi.
Zulalar. Zula parası.
Bekleyin, ben her zamanki harika teknikleri. Oo, avladım gördüğünüz gibi. Ah, o da beni avladı.
Öşek mi o, ne bu?
Dur, bir de Uzi deneyeceğiz. Mekan. Ve
Oğlum Uzi dandik değil mi?
değil o, baksana.
Pahalı silah mı yoksa? Ucuz silah mı pahalı silah mı oğlum?
Bilmiyorum ki, baksana nasıl öldüm, görmedi mi?
<laughs> Uzi ne o, gangster gibi.
Böyle. Aa, mermim biteceği yere. E, tabanca var kardeşim.
Oğlum şimdi ne kadar şimdi değiştirdin şarjörü.
Öyle de yapacağım zaten.
Bu video bu sefer on beş dakikalık on dakikalık bir şey yok lan. Daha deminki gibi part part yapmayalım onu. Bir kesince birden gidiyor yani. Bir tane çekelim ama kısa olsun, anladın mı?
Ya ama ne bileyim, on on beş dakika falan oynaman gerekiyor.
Onu yükle, sonra başka gün çekersin.
Çünkü kaydetmiyor O B S. Fazla uzunları hop hop.
Fazla uzun demiyor, kısa oyna diyorum.
Anam öldüm. Neyse.
Çok kısa video olsun.
Keleşle özel taktiğimi yapacağım.
Ara ara şimdi de-, değişe değişe oynarız bir oyunu. Hani böyle bir oyun sen bir oyun ben yaparsak videonun gitme olasılığı var. Anladın değil mi dediğimi?
Evet.
Daha deminkini part part böldük yani, rekabetçi uzun ya. Part bir part iki diye.
Ya nasıl vuruyor beni ya?
Adamın şeyine sıkıyorsun, şeyinden ölür mü?
Ya sekiyor diye oraya atıyorum.
Kafasına. Oğlum tek tek sık, keleş bu.
Ya bekleyin ben şimdi. Bir dakika, videodakiler sık
Klavye sesi. Hiç klavye sesi duymuyorum ama neyse.
Videodakiler sıkılacak ama birazdan çok güzel coşturacağım şimdi. Daha
Videodakiler diye bir şey yok, kimse izlemeyecek çünkü.
Bekleyin bekleyin.
Ya çık da ben oynayayım.
Hayır ya, ben oynayacağım.
Neden? Zula oğlum Sultan Gazi'de bir yerde mi açmışlar bunun portunu? iki bin falan <laughs> Sultan Gazi'de Zula. Zula'nın şeyi ne deniyor o? Oğlum tek tek sıksana şunu. Ha.
Aa, öleceğim galiba.
Halen daha açmışız bu.
<laughs>
Adam.
Ya yeter.
E kalk la.
Abi başlarım böyle videoya ama ya, kapatacağım.
Neden?
Ya görünüyor musun?
Kapattın mı?
Hayır. Ölüp ölüp duruyorum.
Kapatma oğlum. Ölünce daha komik oluyor.
Ne bak ya, vuramıyorum.
Bir de yedi yüz Zula parası verdiğin silaha bak.
Yeter.
Uzi bile daha iyi.
Valla Uzi bile daha iyi.
<laughs> Keleş.
Boş para.
Oğlum benim keleşime laf atamaz. Hayır.
Buradan tarayacağım sizi. Gangsterler.
Oğlum tek tek sıksana. <laughs> İbrahim Tatlıses.
Ben de keskin nişancı silahı alacağım. Bak şimdi nasıl iyi kullandığımı hepinize göstereceğim.
Al bakalım. Kaç kişi öldürdün şu ana kadar? Sıfır mı?
Keskin nişancı ve ha, oyunda mı? iki. Alırım bir helal olsun.
Oho helal olsun.
Bekleyin şimdi. Ben
Ya ne güzel C S G O oynamıştım ya. Millet kaçırdı onu.
Aa bak vurdum ama ölmedi. Gangster can basmış. Ama İsme bak, Rey Mysterio.
<laughs> Rey Mysterio.
Bir de düzgün yazsaymış anlardım.
Keko.
Eee vurdum vurdum vurdum. Bakın şimdi ne yapacağım onları.
Ya Zula'yı kim oynar Salih? Yani.
Bozguna uğratacağım, bozguna.
Sen sniper becerebiliyor musun ki?
Bekle bak, açımı görüyorsun değil mi? Professional.
Ha, şimdi gidip yemek de yemem lazım. Adam geliyordu arabanın arkasından.
Gelmez. Adam adam gelmez.
Patlatacaklardı seni. Daha sonra takacaktın türbana dolaşacaktın.
Ama böyle silah yapma. Ya! Ama adamın silahını görüyorsunuz. Tek alıyor.
E, o sırada para gitti keleş aldı. Aslında A W P alacaktık. Keleş. Birazdan bir oturayım ben kondum ya.
Arkadan dolaşmış. Allah'ım bu oynamaya bak.
Eee, atkıya bak. Kürt atkısı.
Üçü. Ya ben normalde böyle oynamıyorum gerçekten. yirmiye iki falan oynuyorum. Niye videolarda böyle oluyor bilmiyorum.
yirmi iki, yirmi iki vay be.
yirmi. O harbiden oynadığım var beş altı kere. Neyse videonun sitesini attım şimdi.
Benim de be beş altı kere.
Hı? Etme etme lütfen. Ya etme oğlum. Va- vakit kaybediyorum ben. Yüklersin sen.
Ama kötü oynuyorum.
Oyna abi. Daha deminki videoda çok mu güzel oynadın? İşte ne güzel konuğum var yanında. O zaman konuksuz çekersin daha sonra. Ya. Ver bana ben.
E nereden vuruyor ama haksızlık.
Var mı? Ben telafi edeceğim.
Ya hayır hayır ben oynayacağım ben. Ya yeter ama ya, Allah Allah.
Tamam. Bana ne zaman vereceksin acaba? Çok merak ediyorum.
Vermeyeceğim oğlum, ben iyi oynayana kadar vermeyeceğim.
Vay be. İyi oynayana kadar vermeyeceğim. Öyle olsun.
Şimdi haşlayacağım onları ya. Çok sinirlendim oğlum.
Oğlum vur şunu kafasına, vuramadım halen daha.
Ya oğlum nasıl gözükmüyor lan, gözükmüyor gözükmüyor sinirle.
on beş canın kalmış. Adam seni patır patır vurdu ama.
Onu, onu da vurdum, onda on beş canı kaldı. Ah al işte.
Al, al işte, vurur öyle adam seni. Oğlum ne zaman vermeyi düşünüyorsun bana? Ben nasıl konuğum oğlum?
Birazdan veririm. Birazdan veririm, birazdan veririm. Oğlum sen benden daha kötü oynarsın. <laughs> Böyle sinirlendiğim için böyle iyi oynayabiliyorum.
Oğlum bir köy koyu vuramadın lan. Lan vur şunu Salih.
Oğlum tabancayla vurdum lan, daha ne istiyorsun? Özel özel kill. Arkadan mermi geliyor.
Ah be Salih. Niye giriyorsun öyle yerlere?
Sen ya alacağım şu keleşi en sonunda ya. Ay keleşi diyorum ya.
Sniper'ım.
Uzi'yi. Uzi'yi alacağım da.
Oğlum boş ver Uzi'yi. Keleş daha iyi.
Oğlum öldüremiyorsun. Belki Uzi'yle öldürürüm.
Oğlum Salih sen kafadan falan vurmaya başladın. Hayırdır? İki kişi falan.
He. Oğlum öyle avlarım ben. Gafil avlarım. Şimdi buradan gideceğim, onları avlayacağım. Ben avlayacağım. He.
Üçlü combo yaptın Salih, hayırdır?
Bu da kafadandı. Bu da kafadandı. Buradan benim özel yerim. Buradan tarıyorum hep. Kasap, seri katil. <laughs>
Oğlum hani videoyu bırakacaktım? Ben ne güzel video oldu işte.
Oğlum millet şimdi kapattı çoktan.
Şimdi canım çekti oğlum, bana versene birazcık da.
Tamam vereceğim şimdi, bekle. Oğlum ama millet şu ana kadar çoktan kapat.
Aa Salih bozdun işi.
Oğlum seninle konuşurken. O millet şu ana kadar çoktan kapattı videoyu ya. Kimse izlemiyor. Yani izlemez buradan, herkes kapatır. Bu ne biçim Zula oynuyor falan der. He, intikam böyle aldım. Best of Zula oyuncusu Salih Bora. <laughs> Ben diyorum size normalde çok iyi oynarım diye.
O nasıl bomba Salih? İlk defa bomba atarken gördüm seni adam akıllı.
O ben diyorum sana normalde çok iyi oynarım diye. Ha, tamam geliyorum anne.
Salih ben de giderim birazdan şimdi.
Tamam video bitsin de biraz erken bitirebiliriz belki.
Beni de konuk aldın, yanına izlettiriyorsun ama olsun Salih hadi.
Al geç hadi geç hadi geç.
Hadi. Semra'nın yaptığını bana da yaptın. Yanında duruyor. Konuk diyor bir de, utanmadan konuk diyor.
Tamam geçeceğim mi?
Tamam hadi geçtim tamam. Tamam biraz da ben oynayayım.
<laughs> Oo ALGÜN.
Oğlum diyorum ya senden daha iyi oynuyorum diye.
Abi yürü git oğlum ben.
Baksana.
Harbiden iyi oynuyorum. Bak, ilk defa Zula oynamıyordun ama sen değil mi?
İlk defa. Ben böyle oyunlar oynar mıyım sence?
El.
Bak map'i bile bilmiyorum daha.
<laughs> H L L. Hadi lan maç bitecek, biraz daha adam öldür. Helal. Ah bombayı öldü.
Ya kaçamadım ya. Kaçam.
<laughs>
Salih sen, senin skoru şimdi düzeltelim.
Bitti ki.
Aa bitti. Lan tam bitti bana verdi ya. Bir ping nedir ya?
<laughs> İyi değil mi?
Neyse kapatalım videoyu şimdi, bakalım mahvetmemiştir. Senin O B S'en de zaten çok iyi bir program olduğu için hemen mahvediyor videoları. Bakalım mahvetmiş mi? Basıyorum F ikiye bas.
Hadi görüşürüz.
Sokarım sandığına.
Beğenin videoları arkadaşlar. Abone de olun. Yorum da yazın. Ama
Ya, videonun nesini verecek daha? Dislike atın. Videoyu lütfen dislike atın. Ama yine de basın o butona, tamam mı? Dislike butonuna basın. Hadi bakalım.
bay bay. Şerefsiz ilk başta söyledin, orada anlayacaklar bence.
Ne?
İlk başta dedin ya ben oynadım falan diye. Oradan anlayacaklar.
Olsun. Oğlum millet zaten anlayacak ki çok belli oluyor.
Hmm, YouTube kariyerim sona erdi.
F ikiye kısa süre... Aa çekiyor mu? Şu an.
Aa buradan kapatacaktık.
Doğru ya oğlum.
Lan video bu. <laughs>
<laughs> Tamam neyse olsun, bu da komik oldu.